Açıkçası benim de yani şu an karşınızda olmamı sağlayan adamlardan bir tanesi. Çünkü benim de çocukluk yaşlarımdaki Formula 1 tutkumun başladığı kahramanlardan bir tanesi Senna. Merhaba sevgili Sokrates izleyicileri. Bugün günlerden 1 Mayıs 2019. Formula 1'in tarihin en büyük pilotlarından Ayrton Senna'nın aramızdan ayrılışının tam 25. yıl dönümü. Aradan tam anlamıyla çeyrek asır geçti. Bu ayki Sokrates'in dergisinde de çok uzun bir Ayrton Senna bölümünü yazmak bana nasip oldu. İnan başta olmak üzere tabii bütün Sokrates ekibine teşekkür etmeliyim. Bu zamana kadar çok dergide, çok web sitesinde, farklı mecralarda Senna'yı çok anlattım. Ama galiba hem en çok içime sinen hem de en uzunlardan birisi bu ayki Sokrates dergisindeki yazı oldu. Ve orada ağırlıklı olarak hani Senna'nın yarışçı profilinden daha ziyade kişiliği, hani yarışta, sahnede, pistte gördüklerimizin arka planındaki adamı anlatmaya çalışmıştım. Burada da Senna'nın Formula 1 öncesi ve Formula 1 kariyeri, hani yarışçı olarak Senna nasıl bir sporcuydu ondan biraz bahsetmeye çalışacağım dilim döndüğünce. Şimdi Senna'nın yarış kariyerinin başlangıcı nispeten diğer rakiplerine göre biraz daha kolay olmuş vaziyette. Çünkü Brezilya'nın çok varlıklı ailelerinden birisinin oğlu. 4 yaşında ilk bir go-kart hediye ediliyor kendisine. 7 yaşında bir jip kullanabilecek seviyeye geliyor araç kullanma kısmında. Güney Amerika'da kısa bir süre içerisinde karting'de işte ulusal veya bölgesel ya da kıtasal bütün şampiyonlukları kazandıktan sonra 1'e giden yolu. Çünkü 77 ile 82 arasında 5 kere üst üste karting dünya şampiyonasına katılıyor. Şampiyonluk hafta sonuna katılıyor, öyle söyleyelim. Ve bunların hiçbirinde bir şekilde işler istediği gibi gitmiyor ve bir türlü bir dünya şampiyonluğu yakalayamıyor. Bu da aslında kendisindeki o yarışma hırsını belki de biraz daha arttırıyor diyebilirim. Güney Amerika'da hani özellikle karting'deki şampiyonlukların ardından artık yarışacak pek fazla kimse kalmayınca ailesini de karşısına alarak İngiltere'ye taşınıyor. Yani 20 yaşında çok fazla İngilizce bilmeyen, işte Brezilya'nın o sıcak atmosferinde büyümüş, zengin, çevresi geniş bir gencin İngiltere'nin o soğuk, yağışlı havasına, dilini bilmediği bir ülkeye taşınması hakikaten zor bir iş. Burada bir evlilik yapıyor ve kısa süre içerisinde evliliği de bir yıl geçmeden yıkılıyor Senna'nın. İngiltere'ye taşınma sebebi şu, İngiltere motor sporlarının beşiği dünyada bildiğiniz gibi. Dolayısıyla junior serilerden, Formula Ford'dan başlayarak Formula 1'e giden yolu en çabuk oradan kat edebileceğini düşünüyor. Çünkü pek çok Formula 1 takımı da bugün halen İngiltere'de konuşlanmış serilerinden bir tanesi. Formula 1 takımlarını yakından takip ettiği bir seri. Orada bugün televizyonlarda yorumculuk yapan eski yarışçı Martin Brundle'la müthiş mücadeleye giriyor.
Ve şampiyonluğa ulaşıyor. Böylece 84 sezon öncesinde Formula 1 takımlarının çok ciddi şekilde dikkatini çekiyor. O zamanın şampiyon takımları diyebileceğimiz Brabham'la, McLaren'le ve Williams'la testler yapıyor. Fakat bu takımların hiçbirisinde istediği kontrat şartlarını bulamıyor. Senna açıkçası kendi hani yarış kariyerini kendisi çizmek isteyen bir profille Formula 1'e başlıyor. Ve kendisine önerilen daha net bir ikinci pilotluk tanımı ya da işte birkaç sene test pilotumuz ol sonra takıma çıkarız gibi gelen teklifler büyük takımlardan gelse dahi onu çok fazla enterese etmiyor ve kariyerine Toleman, devamında Benetton takımına dönüşen reenkarnasyonlarla beraber, yeniden doğuşlarla, el değiştirmelerle beraber bugünkü Renault takımıyla aslında başlamış oluyor. Toleman çok ufak bir takım. Bütçesi ufak, genç sürücüye odaklanabilecek bir yapısı var. Kimsenin pek bir şey beklemediği bir takım. Dolayısıyla hani bir gencin başlayıp dikkat çekmesi için fena bir takım değil. 84'te birbirine çok uyan bir kimya yakalanmış oluyor. 85 Portekiz'de yağmur altında unutulmaz bir yarış. İlk pole pozisyonu ve ilk zaferini alıyor Senna siyah Lotus'la. 86 ve 87'de de yine Lotus'ta devam ettiğini görüyoruz. Ve toplamda 6 galibiyet kazanıyor bu 3 yıl içerisinde. Bir bakıma hani geleceğin yıldızı ve nasıl söyleyeyim, geleceğin dünya şampiyonu olarak kendisine bir yer ediniyor, bir imaj edinmiş oluyor. Burada 87 yılında Lotus'un Honda ile yarışıyor olması Senna'nın kariyerini çok derinden etkileyen bir işbirliğini başlatıyor. Japonların o alışılmışın dışındaki çalışma kültürü ile Senna çok iyi bir uyum yakalıyor. Ve Honda'nın da motor üreticisi olarak 88'de ana takım adına McLaren'i seçmesi Senna'nın McLaren'e zıplaması için çok önemli bir kriter oluyor. Çünkü Honda bir yandan Senna'yı ister vaziyette. Senna şampiyonluk kazanabileceği, yarışlar kazanabileceği takımın McLaren olduğunu biliyor. Uzun uzun anlattım. Burada çok kısaca bahsedersem Senna için Prost aslında hem çok şey öğrenilecek bir öğretmen hem de yenilmesi gereken ilk rakip. Çünkü en iyi Prost. Eğer onu mağlup edebilirse aynı otomobille, aynı ekipman, aynı şartlarla hani Formula 1'deki itibarını çok yukarıya taşıyabileceğini ve en iyi olduğunu en başta kendisine sonra da bütün dünyaya ispatlayabileceğini düşünüyor. Onun için de biraz bireysel takıntıyla başlıyor Prost'a bakış açısı. İlk başlarda ondan öğrenebileceği kadar çok şey öğreniyor. Çünkü Alain Prost normalde profesör lakaplı, otomobil ayarlamayı çok iyi bilen, teknik konuları çok iyi okuyabilen, çok iyi strateji uygulayabilen, hesap kitap adamı. Aslında mizaç olarak belki de Formula 1 pilotu olacak o. 89 senesine geldiğimizde bu Senna Prost tarihe geçen rekabetin aslında kırılma noktası Imola'daki yarış. Sezona yine McLaren çok üstün başlıyor. Hani diğerlerinin kazanamayacağı açık olan bir şampiyona var. Bu arada şunu da hatırlatayım. 88 senesinde McLaren o kadar üstün ki Sene sonunda aldığı puan takip eden 3 takımın toplam puanından daha fazla. Öyle bir dominasyon var ortada. 89'da da benzer bir tablo var ama Formula 1 turbo motorlardan atmosferik motorlara geçiyor, 3,5 litre motorlara. Yani aslında bir çağ değişimi var 1989'a geldiğimizde. 89'da da Senna ve Prost'un kendi kendilerine birbirleriyle şampiyonluk için yarışacağı ortaya çıkınca aralarında bir centilmenlik anlaşması yapıyorlar sözlü olarak. Ve diyorlar ki startı birisi daha iyi alırsa, ki neredeyse her yarışa ilk iki sıradan başlayacakları garanti gibi. Bu startı daha iyi alan ismi takım arkadaşı ve rakibi olan diğer sürücü ilk virajda zorlamasın. Yani birbirimizi ilk virajda kazaya zorlamayalım. Kaza yapabilecek bir hamle yapmayalım. Sonrasında yarışmaya devam edelim. Bu anlaşma 89 Imola'da bozuluyor. Gerhard Berger'in ölümden döndüğü büyük bir kaza var. Dolayısıyla yarış durduruluyor ve yeniden başlıyor. Ve açıkçası Senna bu anlaşmaya çok da fazla uymayan bir şekilde Prost'u ilk frenleme noktasında geçiyor geriden gelip. Tabii Alain Prost bunun anlaşmanın bozulması anlamına geldiğini söylerken Senna da kendi kendine ya ben onu düzlükte geçtim, frenlemeye gelmeden geçtim, dolayısıyla ilk viraja gelmeden geçtim diye bir savunma yapıyor. Fakat bu belki de tüm zamanların rüya ikilisinin ezeli düşmanlara, yani ölümcül düşmanlara döndüğü bir an. Çok ilginç bir kırılma noktası Formula 1 tarihinde. O noktadan sonra sene sonuna kadar iki pilot birbirleriyle tek kelime konuşmadan yarışıyorlar. Çok ilginç bir şekilde. Bu arada Honda'nın desteğiyle beraber Senna hani gençlerin olduğu, şampiyon bir isim Alain Prost'un takıma oturduğu bir yıl. Dolayısıyla McLaren ve Ferrari arasında kafa kafaya bir şampiyonluk mücadelesi görüyoruz neredeyse. Senna McLaren'in yıldızı ve şampiyonluk adayı, Prost da Ferrari'nin şampiyonluk adayı ve yıldızı. Aslında takım arkadaşı olarak başlayan düello farklı renklerde 90 yılı boyunca da devam ediyor. Ve bu yılın şampiyonluk mücadelesi de çok trajik şekilde yine iki pilotun yine Japonya'da çarpışmasıyla sonuçlanıyor. Yani iki yıl üst üste dünya şampiyonu belirleyen iki kaza yapıyor Senna ve Prost. Açıkçası 89'da kendisine haksızlık yapıldığını düşünen bir Senna var. Ve Japonya'daki yarışta da pole pozisyonunda Senna başlıyor ama sene içerisinde pole pozisyonunun yeri sağ ve sol olarak, yön olarak baktığımızda değiştiriliyor. Dolayısıyla McLaren ve Senna'nın görüşüne göre daha dezavantajlı bir yerden başlıyor Senna, en önden başlamasına rağmen. Prost da startta onu geçiyor. Senna da sonradan itiraf edeceği gibi yani neredeyse kasıtlı şekilde Prost'a ilk viraja çarpıyor. Ve ilk virajda iki şampiyon isim yarış dışı kalıyorlar. Tabii bu fark şu, bu kez bu kaza Senna'yı şampiyonluğa taşıyor.
Yıllar sonra başlangıcı. Sonrasında yıl içerisinde Williams Renault bu kez öne çıkmış vaziyette. Ferrari'nin biraz daha düşük profilli bir yıl geçirdiğini söyleyebilirim 91'de. Teknik olarak Williams Renault daha hızlı yarı otomatik şanzımanla, yani şimdi artık alıştığımız direksiyondan vites değiştiren bir otomobil var. Çok gelişmiş bir otomobil var ama bir takım dayanıklılık sorunları yaşıyorlar. Özetle sene sonuna doğru Senna o sene başında kazandığı kredi ve puanları koruyarak ilerliyor. Ve neticede 91 yılında kariyerinin son dünya şampiyonluğunu kazanıyor. Üçüncü kez dünya şampiyonu oluyor 31 yaşında. O noktada yani 91'e baktığımızda tarihin en büyük ismi Fangio, 5 şampiyonluğu var. Onun dışındaki diğer bütün isimler en fazla 3 şampiyonluk almış. Yani Senna aslında 91'de tarihin en büyüğü olabilecek bir kariyer noktasında. Yaş olarak 31 yaş gayet uygun bir yaş. Ama bundan sonrası hem yarış kariyeri açısından hem de devamında hayatı açısından biraz daha trajik geçiyor Senna'nın. Çünkü 92 yılında McLaren'in güç kaybettiği bir yıl var teknik anlamda. Az önce bahsettiğim Williams'ın çok daha üstün olduğu bir 92 sezonu var. Ki sezona 5'te 5 galibiyetle Nigel Mansell başlıyor. Bu kez 91'in tam tersi. Neticede McLaren'in çok yavaş kalmasıyla beraber Senna'nın umduğu gibi bir yıl geçmiyor. Mansell 39 yaşında dünya şampiyonluğunu alıyor. Uzun yıllar peşinde koştuğu, birkaç sefer son yarışta kaçırdığı bir şampiyonluk yakalıyor. Belki de tarihin en gelişmiş otomobilin üzerine koyduğu ve 92'de yarışmıyor Alain Prost'un bir yıl ara verdikten sonra yeniden yarışlara döndüğü, Williams'a oturduğu, açık favori olarak başladığı bir yıl. Öyle bir güç farkı var ki otomobiller arasında bazı sıralama turlarında Senna McLaren'le eski takım arkadaşı Prost'tan 2 saniye fark yiyor. Buna rağmen 93 belki de sürüş anlamında Senna'nın en olgun olduğu, en başarılı olduğu bir yıl. Çünkü bu kadar yavaş bir otomobille şartların da yardım etmesiyle beraber 5 tane galibiyet kazanıyor yıl içerisinde. Dünya şampiyonluğu Alain Prost'a gidiyor. Prost 4. kez dünya şampiyonu olup sene sonunda emekli oluyor. Ama Senna'nın 93'te özellikle Donington Park'ta, ki onu da dergide anlattım, unutulmaz bir yarış galibiyeti var. Yani belki dünya şampiyonasında 1001 tane yarış oldu şu ana kadar. Hani belki en iyi 10 sürüş performansına girebilecek bir yarış çıkarttığı bir unutulmaz yarış var. Bu nedenle hani 93 aslında Senna için şampiyonluk getirmese bile sürüş anlamında, yani bireysel başarı anlamında bir önceki yıldan daha başarılı bir yıl. Fakat Senna çok hırslı bir isim. Tabii ki bütün dünya şampiyonları belli oranda hani bizim sahip olmadığımız bir hırsa ve azme sahip olmak zorunda ama Senna için kazanmanın dışında bir sonuç muteber değil. Ondan dolayı da kazanmak için en iyi ekipmana, yani en iyi otomobile sahip olması gerektiğini biliyor. Bunu çok önce karting zamanında keşfediyor. Ve yaklaşık 2 yıl boyunca 92 ve 93 yıllarında Williams'a oturmak üzere lobi yapıyor ve bu koltuğu kovalıyor.
Fakat o istediği koltuğu bir türlü yakalayamıyor. Çünkü 92'de Mansell'ın, 93'te Prost'un zaten iyi performanslara şampiyonluğu aldığı yıllar var. McLaren'in güç kaybettiği bir yılda olduğundan dolayı Senna bir ara IndyCar'da bir test sürüşü yapıyor. Hani Amerika'ya mı gitsem artık Formula 1'de yarış kazanacak otomobile oturamıyor. Çünkü bugünkü Mercedes gibi Williams'ın acayip bir üstünlüğü var. Çok uzatmayayım. Prost emekliye ayrılınca Senna'nın 10 yıl evvel test yaptığı Williams. Özetle Senna'nın Williams kariyeri San Marino'da çok erken şekilde 34 yaşında hayata veda etmesiyle sonuçlanıyor. O yine kazayı da ve 94'de uzun uzun dergide anlattım. Reklamlara devam edeyim müsaadenizle. Ama hani toplama bakarsak hani derler ya hep en verimli çağında diye bir geyik vardır. Hakikaten en verimli olabileceği çağda, en tecrübeli olduğu dönemde, açıkçası şampiyonluk adına rakibinin kalmadığı bir dönemde Schumacher hariç, ki Schumacher'ın o yıl dünya şampiyonu yok. Yani düşünün, 3 kez dünya şampiyonu bir isim var. Pistlerde yarışan şampiyon unvanlı başka hiç kimse yok. Bu isim normalde son 2 yılın en iyi takımına oturmuş. Dolayısıyla otomatikman kazanılabilecek bir formül var ortada. Ama o trajik kazayla beraber Senna çok erken aramızdan ayrılıyor. Ve 84-94 arası yani 10 tam sezonda kazandığı 3 dünya şampiyonluğu var. Bugün bakarsak bu çok yukarıda bir rekor değil. Şu an Vettel'in 4, Hamilton'ın 5 şampiyonluğu var. 41 yarış galibiyeti yine Vettel ve Hamilton tarafından geçilmiş vaziyette. Prost ve Schumacher zaten önündeydi. Pole pozisyonu rekorunu önce Schumacher sonra Hamilton geçti. Yani özetle Senna'nın şu anda herhangi bir kategoride istatistik olarak tarihin en iyisi olduğu, dünyanın en iyisi olduğu bir durum yok. Ama bu kısmen kariyerinin yarıda kesilmesinin bir sonucu. Çünkü potansiyel olarak yani minimum 2 dünya şampiyonluğu alabilir diye düşünüyorum ben. Yani 4 yıl daha yarışabileceğini varsayarsak 37-38 yaşına kadar. Ondan dolayı istatistik anlamında baktığımızda Senna bugün tarihin en büyüklerinden birisi değil. En iyiler arasında ama yani kategorilerde zirven, otomobili daha hızlı kullanabilme kapasitesi olarak en büyük isimlerden bir tanesi. Bunu zaten pole pozisyonu anlamında çıtayı taşıdığı yerle beraber görebiliyoruz. Hani 161 yarıştın %10'unda sadece takım arkadaşına geçilmiş sıralama turlarında. Yani 10 yarışın 9'unda bütün takım arkadaşlarını mağlup etmiş bir isim. Onun dışında çok gözü kara sportif olarak bakarsak. Hani kazanmak için kaza yapmayı rahatlıkla göze alabiliyor. Birilerine kaza yaptırmayı göze alabiliyor. Bu kimilerine göre aşırıya kaçan bir hırs belki de. Bazen şampiyonlar acımasız olurlar bildiğiniz gibi. O bağlamda da hani yarışlı dönem için rakipsiz bir hırsı olduğunu söyleyebilirim. Devamında Schumacher'in böyle gözünün karardığı ve hani o çizginin ötesine geçtiği yarışları ve yılları izledik. Ona benzer bir bakış açısı. Yani ben ne yaparsam yapayım Her ne yolu kullanırsam kullanayım kazanmalıyım bakış açısı var. Dediğim gibi bu tartışmalı olabilecek bir bakış açısı. Bunun dışında kendini spora tamamen adaması var. Bu konudaki ilk örneklerden bir tanesi. Yani bireysel olarak, fiziksel olarak, mental olarak hayatını tamamen Formula 1'e adadığı, her saniye daha iyi olmayı düşündüğü, bunun için gereğini yaptığı, yani gerek vücut performansı anlamında gerek zihin yönetimi anlamında. Ve bu konuda açıkçası profesyonelliği o zamanki şartların ötesine taşıdığı bir bakış açısı var. Bu da hani arabaya binip hızlı gitmeyi seven adamların yarıştığı bir sporda eski yıllara bakarsak pek görülmemiş bir profesyonellik seviyesi. Dediğim gibi ondan sonra çıtayı Schumacher daha da yukarıya taşımış bir isim bu bakış açısını. Bütün bunları birleştirdiğimizde özetlersek ve toparlarsak Ayrton Senna hani Formula 1 tarihinin en etkili isimlerinden bir tanesi. Hani öldükten 25 yıl sonra hatırlanan çok fazla isim yok. Bugün hala anısı çok taze ve canlı bu yaptıklarıyla, artıları ve eksileriyle, başardıkları ve başaramadıklarıyla, pist dışında başardıklarıyla beraber. Açıkçası benim de yani şu an karşınızda olmamı sağlayan adamlardan bir tanesi. Çünkü benim de çocukluk yaşlarımdaki Formula 1 tutkumun başladığı kahramanlardan bir tanesi Senna. Ölümünden bu yana Formula 1'e daha da çok bağlandım. Hani bugün bu yarışları size nakletmemi sağlayan o tutkuyu yaratan isimlerden bir tanesi. Onun için bende de çok özel bir yeri var. Hani Senna'nın kaskını, model arabalarını, işte bilgisayarda görselini görmediğim, yani Senna'yı anmadığım bir gün olmuyor, onu söyleyeyim. Mutlaka bir yerde karşıma çıkıyor. Evde, ofiste vesaire. O açıdan bendeki yeri de çok ayrı. Yani sevgisi, tutkusu, bu bahsettiğim bütün özelliklerin toplamı, iyisi ve kötüsüyle, artısı ve eksisiyle. O nedenle Senna'yı anlatmak benim için her zaman keyif. Süremi aştığımın da farkındayım tabii ki. Yani çünkü konuşulacak çok şey var bir yandan. Ama Ayrton Senna'yı şöyle noktalayalım. Hakikaten unutulmaz bir karakterdi, unutulmaz bir sporcuydu. Unutulmaz bir yarışçıydı. Çok farklı özellikleri olan çok ilginç bir adamdı bir yandan. Bütün bunların birleşimiyle de dediğin gibi 25 yıl geçti, dile kolay, çeyrek asırdan bahsediyoruz. Bugün hala Senna'nın anısı çok canlı, taze. Formula 1 pistlerinde konuşuluyor, Formula 1 kamuoyunda konuşuluyor. Seyirciler hala onu takip ediyorlar, okuyorlar, izliyorlar vesaire. O açıdan aslında ölmeyen, yani hayatını kaybetmiş olsa bile ölümsüz bir efsaneden bahsetmek benim için çok keyif oldu. Ben de Sokrates ekibine teşekkür ederim. Bana bu konuda gevezelik yapma şansını tanıdığı için. Teşekkürler.